Ey Allah'ım! Ansızın hayırla karşılaşmayı senden isterim. Ey Allah'ım! Ansızın seninle karşılaşmaktan sana sığınırım. Ey hay ve kayyum olan Allah'ım! Senin rahmetine sığınırım. Benim işlerimi düzelt. Beni göz açıp kapayıncaya değin nefsimi elinden alma. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme hoşnut oldum. Sabahladığımda Allah'a tesbih ederim ve ona hamd ederim. Allah'ın dilediği olur, dilemediği olmaz. Allah'ın her şeye gücü yeter ve Allah her şeyi kuşatmıştır. Ey Allah'ım! Sıkıntıdan, eziyetten, beladan, şerden ve kederden sana sığınırım. Cimrilikten ve müsriflikten sana sığınırım. Miskinlikten ve tembellikten sana sığınırım. Aciz ve bunamaktan sana sığınırım. Borcumun bana galip gelmesinden sana sığınırım. İnsanların beni kahretmelerinden sana sığınırım.